Terbiyesiz. Seni şeytana saygılı ol. Gerizekalı, herkesi cehenneme götürmek kolay mı?
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş. Ne yapıyorsunuz lan, ben amaçsız insan ve bugün Karanlık Darkness 2 oynuyoruz. Evet. Bu oyunu Steam'de indirimden almadım. Humble Bundle'dan 1 dolara aldım. Yes. Haydi bakalım başlayalım. Tag mob. Tell me, give me a Allah her şeyi bilir, bana doğru yolu gösterir. Hitmem yok, siktir et ağzını kırayım o ne lan? Ha. Adjust your brightness until you darkening the bottom of screen is barely visible. Yap şöyle iyi herhalde. Ha böyle iyi. Watch previously olur mu? La siktir et. Ne oluyor lan? Vallahi bakalım amaçsızlarına bok yiyeceğiz şimdi. Güzel silah.
Right around the time he died, my father said to me, he said, Jackie, you can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try.
Kaderinden kaçamazsın diyor.
I didn't really know what he meant back then.
Ne anladı? O zaman anlamamıştım.
See, there was something inside me. Something terrible. Waiting to get out.
İçimde bir şey var diyor. 3 harfli diyor.
And when it did, it made me watch the only thing I ever cared about get her brains blown out right in front of me.
Ana. Böyle bir şeyler patladı.
Then it gave me the power to make things right.
Hı hı.
The kind of stuff you only see in your worst nightmares.
Böyle korkunç, bu adam psikopat olmuş.
The killing only made it stronger, harder to control. Eventually, I found a way to bury it.
Bir şey gömecek miymiş? Gücünü, güçlerini kontrol etmeyi mi ne öğrenmiş? Psikopatlığını mı kontrol ediyor?
But ever since, it's been trying to get back out.
Aa kız. Annem. Ne oldu lan? Allah Allah. <laughs> Bir şey oldu ama.
It calls itself the darkness.
Ana kendine darkness diyormuş. Selamünaleyküm. What is going on?
Jackie, it's good to see you. Come on in.
Ya seni görmek de güzel.
Hi, Vinny. How's the family?
Ailen nasıl? Oha lan, kaç tane ailen var pezevenk?
Hey, Jackie, check out the rack on the brunette to your right.
O karıya bak diyor.
No, no, your other right.
Oo.
That's his left, dipshit.
Gerizekalı, öteki sağın diyor.
Check it out. They put up a picture of your dad. He was a good man, your father. Good man.
Aynen güzel iyi.
Well, look, this ain't no time to be depressed.
Come on, boss. They got your usual table ready.
Oo, valla Esat bize masa ayırtmışlar. Ne kadar centilmen insanlar.
Twins are waiting for you.
Ana ona lan mavi mavi parlıyor.
Terrific.
Ona lan.
Hey, yo, Paulie, I got you them tickets to the game.
Kız mı lan? Kız.
My treat. All right, take care.
Memelere bak.
Joey, what's what?
Oğlum bakamıyorum.
Oh, Mr. Galvani, nice to have you back in town.
<laughs> İçme lan, kapalı alandayız pizivink. Git dışarı çık.
Oh, Billy, how you doing?
Nasıl gidiyor? Oo karı karı. Anam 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 anam. Bu oyunu sevdim. Allah Allah anlam. Aa. Yo ho ho.
Oh, sorry about that, Gaston.
<laughs> Allah belanı versin.
Here you go, boss.
Oo, selamünaleyküm karılar. Benim
Hiya, Jackie. Remember us from the Candy Club?
yes.
Well, do you?
Yani.
Sure he does.
Trust me, ladies.
Yani gözlük bulamadım ama.
I wish I did.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim.
Oh, shit!
Ne oluyor lan?
Jackie, get
Oh! <laughs> Lan karılara yapıştık. İntikamını alacağım. Kimse benim karımı çalamaz. Benim karım. Karım.
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg.
Oğlum ne oluyor lan?
You guys take point. I'm gonna pull Jackie out back.
Abi.
Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this.
Ne?
Keep these guys off our ass.
Oha ne oluyor lan?
Finish!
Anam ayağa bak.
You
Neredeler lan? Senin o ağzını kırarım şerefsiz. Sen kime ateş ediyorsun lan? Anam anam oğlum oyun çok ağzını kırdım ben yavşak. Neredesiniz lan? Adam mısınız lan siz? Senin de headshot atarım. Ağzına headshot atarım.
I said it was too spicy.
Çok baharatlı mıymış? Şerefsiz. Ana benim adammış o. Bunlara mı ateş edecek? Allah belanı ver. Ben nereye gidiyorum onu anlamadım ben.
Hold on, Jackie.
Motherfucker.
Keep up the stairs.
Ağzını kırdımın terbiyesiz. Bak duvardan ateş ediyor. Senin de o ağzını kırarım. Nereden geliyorsunuz lan siz?
Wait for this, you asshole.
Lan ne oluyor?
Richie, watch your back!
Anam araba girdi. Oğlum restoranımı mahvettiniz lan.
Hold on a sec. Hold on.
Sigortam yoktu benim. Tek güvencem Allah'tı.
Gotta catch my breath.
Allah'ım yarabbim.
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
Ne diyorsun lan? Oo.
Jesus Christ. Keep them off our backs!
Silah al. Al silah. Kır ağzını kırdımın yavşa. Lan tek tek gelsenize. Senin çükünden vuracağım. Çükünden vuracağım seni de.
Siz kafa headshot hak etmiyorsunuz. Çükten vuracağım sizi pizivingleri. Terbiyesiz.
My boss, listen to me. I can see the kitchen from here. We can make a break for it, but you gotta get pieces so I can All right.
Aynen dostum. Let's go motherfucker. Oh yeah. Woo. Hitman versiyon 2. Lan ne ağzını kırarım yevşo. Ah yeah. Nasıl kullandığımı anlamadım ama çok güzel. Yes. Ateş edek. Ha, edelim. Ağzını kırayım, mermi de bu.
Jesus. I smell gas.
Jesus diyor. Oha. Oğlum doğalgaz kaçağı var lan. Çakmağımı getirin.
Quick, give me a light.
Ne yapıyorsun? Ha. Sen burnin helpezi. Allah, molotof geldi. Harbici molotof bobey. Oğlum bizde de bu var lan. Mis. Valla şu ana kadar pek bir şey anlamadım. Karıları kesiyorduk başta. Sonra onlar bizi kesti. Sonra biz onları kestik. Sonra elime çifte silah aldım. Çat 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 çat.
Use my power.
Gücümü kullan ya da öl.
Never again, you son
Sen orospu çocuğu.
I am your salvation.
Oha, kan kustuk lan.
Stronger than his father.
Sen ne diyorsun lan?
Keep pushing him.
Still breathing, huh, motherfucker?
Sensin lan motherfucker. Ben fakir değilim. Terbiyesize bak.
Something for you.
Yani ne böyle vururum. Şerefsiz. Kamerayı kırdırıyordu.
Jackie.
Oo yes. Bir şeyler yaptım. Oy lan, ne yapıyorum ben? Oha, şeytanım ben. Oh yes. Oh yes. Şeytan olmak çok eğlenceliymiş lan. Terbiyesiz. Seni şeytana saygılı ol. Gerizekalı, herkesi cehenneme götürmek kolay mı? Yaptığımız işte. Oha, ayağımı da iyileştirdim. Abi şeytan olmak çok eğlenceliymiş. Allah çarpmasın ama şimdi.
Jackie?
What the fuck just happened, Vinny? Who hit us?
I don't know, boss. I don't know.
Oha.
After the explosion, I saw some guy with a limp. He had some weird-looking fucks with him.
Aynen.
Where'd that piece of shit go?
Nereye gitti o pizivink?
They headed down the alley. The rest of our crew's out front, so you can meet up with them on the street.
Oğlum iki elim şeytan oldum lan.
I'll be right there. I just need to get my wind back.
Allah. Milleti ben şimdi nasıl cehenneme götürsem?
Give him hell, Jackie.
Bak kardeş. Bak şurada kerane var, sen oraya git. Benden sana haram para, içki falan da al giderken.
You know, me and the boys been waiting a while for you to bring out some of that Jackie Estacado magic.
Oh yeah.
Now you get out of here. Get the rest of the guys are out on the street, boss.
Backspace to back bu mu?
Head down the alley and meet up with them.
Ha, oraya mı gidiyoruz? Oh yeah.
Estacado's over here.
Oh yeah. Lan nasıl öldüreceğim ben? Gitsene lan, öl. Niye? Allah Allah. Oh yeah. Senin ağzını öyle bir kurup Müslümanlıktan çıkarsın şerefsiz. Oh yeah. Oho, şeytanlığım artıyor. Şeytanım. Ha. Oh yeah. Şunları öl. Aa, kapıyı kırdı. Abi. Öldünüz mü lan siz? Ölmüşler. Bu ne? Oh yes. Ha. Oo. Oo abi. Samuray Jack gibiyim yemin ediyorum. Oh yes. Şeytan oldum. Sizin o ağzınızı. Oğlum şeytanım lan. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Pizevenk. Oh yeah. Abi çok eğlenceliymiş lan.
Oh, I love this song.
Ana karı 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 karı. Nereye gittin lan?
Jenny? Hey, wait!
Allah Allah, karı gitti. Oh yeah. Ah. Oh evet. Kapıyı mı kıracağız? Ha, buraya. Oo. <laughs> Selamun aleyküm.
Something happened. No big explosion. They probably heard it in Kansas.
He got a hold of me! Help!
Oo. Ne yaptım ben lan? Abi. Al bunu. Aa, tut bunu. Tut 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 tut. Gel. Seni ağzını kırarım. Gel. Gel lan. Gel. Ecuk oynayacağım. Ne bakalım. Bunu mu atacağım? Oo. Şimdi bunu abi öldürme seçenekleri falan var lan. Harbi şeytan olduk. Bir de milleti günah sürükleyebilsek ne sarar. Huu. Aha bunu al. Oo. Ha evet benim. Benim kardeş.
You motherfuckers are gonna pay!
Seni motherfucker. Terbiyesiz, bana niye ateş ediyor? Sen öldün lan. Ağzını kırayım, canımız mı var? Aha, canımız tabii ki var. Şeytanız ama yine de ölümlü bir varlığız kardeş yani.
Oh Jesus, oh fuck!
Seni terbiyesiz. Gel lan buraya.
Bye, scumbag!
Oo.
Piece of shit!
Ha, öldük mü? Ha abi şey diyor mu? Child mild. Buradan mı başladık? Şunu alayım. Seni öldüreyim. Tamam. Birle de senin böyle ağzından orandan girip burandan çıkayım. Ağzını kırayım. Porno da öyle. Şimdi. Oh yeah. Aynen o kalkanım var lan, çok güzel. Seni terbiyesiz, ne ateş ediyorsun lan? Terbiyesiz. Oo. Ağzını kırayım. Niye oğlum ölüyorum lan abi çok. Lan şeytanım lan ben, şeytan dediğin böyle kolay mı ölür? Biraz pusalım, dinlenelim can. Aynen, can doluyor yavaş yavaş galiba. Ama fullenmiyor. Abi niye gelmiyor lan şeytancıklarım? Lan şeytanlar terbiyesiz şey. Bak bak, geri çekildi şeytan. Ağzını kırayım. Aa! Abi oyun çok hardcore bir şey lan. Kardeş ben şunu alayım. Sonra seni alalım. Aynen şöyle sokalım. Oo çok güzel. Anaconda bitch. Oh yeah. Aynen ben hala hayattayım lan şerefsizler. Adam mısınız lan siz? Adam mısınız lan? Terbiyesiz, ahlaksız. Ha.
Ha, anladım. Abi ışık var ya şurada. Işığı görünce karanlık tabii. Ben niye bu kadar Aa. Aa, yine gitti. Işığa dikkat. Terbiyesiz. Ana mermi bitti.
It's Estacado.
Az. Terbiyesiz. Neredesiniz lan siz? Al şunu. Nerede bunlar? Nerede?
Screw you, Jackie!
Neredesin lan? Bak uzaktan uzaktan küfür ediyor. Terbiyesiz. Ben buraya giriyorum. Ana ne oluyor? Aha, bir şeyler yapıyoruz. Oh yes. Ah. Şeyler oldu.
You again. Was wondering when you were gonna show up.
O kim lan? Cin mi lan o? Cin mi?
I got a Staccato. He's over here. You're not so tough now, are you?
Oğlum ben Kur'an'dan en az bir cüz biliyorumdur lan toplasan. Aferin şeytancı. Adam tuttum seni, gözüm tuttu sen.
Hello, monkey. It's been too long. Give us a hug.
Ay kardeşim gel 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 gel, sana ben bir sarılayım.
I'll pass, but thanks for the help.
Selam, bayramın mübarek olsun.
What's that smell?
Bayramın mübarek olsun.
You tell me. I came from your noggin. Or did you forget that already?
Vallahi hatırlayamadım, çıkaramadım şimdi ama.
Come on then. Let's move.
Hadi hareket, tamam, ben hareket her zaman hazırım. Aksiyon benim işim kardeş. Biz şeytan sonuçta yani şimdi tövbe tövbe de. Ya gel. Ha.
Give us a hand with the door, would you, monkey?
Oo. Oh yeah. Yok et. Ha. Aa, aa. Ağzını kırdımın kapısı bunlar.
Move it, move it. Places to go, people to kill.
Oh yeah, bir şey oldu. Ha, koşalım, bu hıyarı takip edeceğiz herhalde.
Ooh, lovely. Check it out, monkey.
Oh yeah. Oo, yetenek aldı. Aa. Eat hard. Okay. Ha, okey nerede? <laughs> Ben de okey'i arıyorum. Abi çok güzel. Tamam. Aha. Yeah, başarım kazandım. Ne M. Okey. No, okey, yanlış tarafı bu. Oh yes. Tamam. Bir şeyler salladık.
Nicely done. Let's keep an eye out for these then, shall we? See if we can make a little tit-tat again, eh?
Kalbini yemek keyif. Bunu alalım abi. Uzi Uzi'dir yani.
One Darkling at your service.
Bollocks! It's locked!
Tamam, ben açarım ya.
Do your thing. Let's see if you can open that box up there.
Gerizekalı. Niye açamıyorum? Ha. Şimdi ana çarpıldı lan. Oğlum şeytana ana o ne?
I'm alive!
Senin ağzını kırarım. Kalbini de yerim. Oh mis. Mis mis kalp.
I'm down.
Ne oldu lan? Artist misiniz oğlum siz? Artist misiniz lan? Bana mı geliyorsunuz lan siz? Oğlum şeytana niye bulaşıyorsunuz siz? Gerizekalı mısınız? Büyü yapmayın demedim mi? Allah, burada ışık varmış. Mermi bitti. Kır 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 kır, parçala. Oh yeah. Bir şeyler yaptı. Kalkan olarak kullanalım şunu. Nerede lan bunlar? Şurada bir şey var. Dur şuraya geçip şunun kalbini yiyelim. Kalbini ye, kalbini istiyorum. Oh yeah. Kalp yerken. Bunu al bunu. Nerede? Oo. Pro kill yaparken. Bunlar da mı kötü?
They went that way, down the subway.
Ha bunlar benim adamlar. Senin ağzını kırarım. Terbiyesiz.
Who the fuck are these guys, Jackie?
Ben de bilmiyorum Johnny. Ama yapacak bir şey yok. Oh, yine oldum. Anam çok güzel. Kalbini yerim kardeş. Tamam. Hayır. Ne oldu lan? Niye öldü o? Ha şunu alalım. Nereye? Ne yapıyoruz bunu? Şuna mı fırlatıyoruz? Oo. Bu niye ölüp duruyor burada? Aşağı mı inelim? Ha buraya iniyoruz herhalde. Tamam. Kar. Selamünaleyküm Johnny. Hadi ilerle. Oo. Her yer karanlık oldu. Hoş geldin. Cannot be grabbed until the light is destroyed. Ha. Ya. Ah, çek çek, kır kır. Oh yes. Süper güç.
I have to find a new way in, eh?
Okay. From the left. Kır. Çekilin lan. Lan terbiyesiz.
Kim ateş ediyor lan? Fırlat Johnny. Ağzını. Lan sen bana atar mı yapıyorsun? Abi şeyleri kırabiliyoruz galiba. Aa yes.
As long as I get some answers.
Kalplerin çok güzelmiş. Buraya mı? Evet yok canım ne? Gerçeğim lan. Terbiyesiz. İnanmıyormuş. Ateist ağzını kırayım ya da satanist ol alayım. Oh. İşiyor mu lan? Ne işiyorsun? Terbiyesiz. Az cesede saygın olsun. Lütfen şeytanız ama o kadar da değil. Yolo. Şu köşeye atalım da. Ne diyorsun lan? Kaçma. Oh yes. Gel gel lan buraya. <laughs> Çok eğlenceli. Satanist oldum kardeş. Satanistim ben. Bu ne? Alabiliyoruz mu lan? İçki mi bu? İçkiye hayır. Şeytanız ama. Anakonda. Oo. Onu da alayım. Aha. Abi çok iyi. Gel lan buraya. Onu da. Oo, ne kodum be. Kim ateş ediyor lan? Kardeş üzgünüm ama lütfen. Oo. Ne yapsak bakalım? Buna mı geçti? Combat Belt increase the capacity of all weapons. Bunu alalım. Başka bir şey alabiliyormuş. Okey. Şu ne kadar? Ha bunu alabiliyor muyuz bunu? Alamıyormuşuz. O zaman oh, amaçsızlar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu bitirelim. Daha sonra görüşürüz. Ne diyelim beyler yani. Nasıl çıkıyoruz ağzını kırayım. Bir dakika. Movie Maker'dan kaydettiğim için <laughs> üzgünüm. Haydi görüşürük. Sizi seviyorum, siz de beni sevin.
Meanwhile.